Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üstte de gördüğünüz gibi Head Soccer Pro oyununu oynayacağız. Evet. Buradan kapsa basıyoruz. Burada ülkeler, takımlar, böyle seçenekler var. Biz ülkeleri seçeceğiz. Ülkemiz ne olsun? Fransa olsun. Grubumuzda Suudi Arabistan, Polonya ve Mısır var. O zaman videomuza geçelim. Evet. Bu arada şunlar kaleci değil, stoper. Onları da söyleyelim. Oyun çok zor. Hayır. Uf. Vur. Mbappe hadi. Vur. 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 Gol. Mbappe. Hayır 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 hayır. Oh, son anda. Bu arada sadece forvet değil, bazen stoperliğe geçebiliyoruz. Kalp çok zor. Hayır. Yine çıkardı. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Uf, hadi. Helal helal. Hayır. Hayır. Attılar ya. Hoppa, çalımımızı atalım şöyle. Hop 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 hop. Vur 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 vur. Hocam. Ah, helal. Hayır. Oh, son anda. Koş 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 koş. Koş. Vur. Hayır ya. Çıkardı. Koş geriye. Son anda. Hadi hadi. Vur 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 vur. Kaleci ya. Bir şey yap. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Son dakikada yedik. Uf, uf. Son dakikada yedik arkadaşlar. Neyse. Grupta üçüncüyüz. Şimdi Mısır'la yapar. Böyle partlı çekeceğim. Çok çok beğenilirse kulübünü de çekebilirim. Hayır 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 hayır. Oha, adam kafayla sektire sektire gol attı ama ya. Hoppa, çalımızı atarız. Hop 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 hop. Hayır, koş. Hayır. Vur vur. Al şunu, al şunu. Hayır. Çok kötü hata yaptık. Zıpla. Oo, hocam, hocam adam öldü hocam. Vur, koş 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 koş. Hoppa, hop. Yedik. Oyun dokuz megabayt bu arada. Hayır. Vur, vur ve gol. iki bir.
Ve ilk yarı iki bir bitti. Bu arada oyuncu değiştirebiliyoruz taktik kısmından. Ver geriye. Helal. Hayır ya, çok büyük hata yaptık. Ah, vur, vur, vur. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya. Oh. Bizim oyuncu da hep yere düşüyor. Al işte, al işte. Vur, vur, vur. Hadi, hadi koş. Savunma. Şimdi hadi koş, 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 koş. Vur, hayır, hayır. Son anda çıkardı. Ver, hoppa, hop, hayır. Çık, çık. Dört. Allah'ım çok zor ya. Hayır. Hayır ya, çıkardı ama. Hoppa. Hop. Hayır, hayır, direkten döndü. Uf, beş bir yenildik ya. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, grupta sonuncuyuz. Polonya ile yapıyoruz. Hoppa, hoppa, hoppa. Çalım attık ama hayır, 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 hayır. Son anda savunma. Haydi. Vur. Oo, çok gitti. Vur. Ve gol, gol. Hoppa, yine aldık. Vur. Hayır ya, çok kötü oldu. Açıl. Açıl, açıl. Vur, vur. Hadi. Hayır, çok kötü. Hoppa, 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 hoppa. Vur. Hayır ya, hayır ya. Yedik. Aferin. Vur. Hayır, koş, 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 koş. Hadi vur. Aa, çıkardı. Hoppa. Hayır. Hayır. Aa. Oo. Aa. Vur, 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 vur. Vur, vur. İlk yarı bit, bit, bit. İlk yarı bitti. Bakalım. Ee, kimi koyabiliriz arkadaşlar? Ya defans. Adam yok ki düzgün. Bir Pogba'yı koyalım ya. Hop, hayır, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Maalesef gruplardan elendik. Bu videoların kulüp versiyonunu istiyorsanız kanala abone olun. Videoya like atın ve isteklerinizi yorum atın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.